Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Fakat 3 hafta oldu değil mi video atmayalı? 3 hafta. Gerçekten çok oldu. Fakat benim yine sebeplerim var. Bir dakika. Benim yine sebeplerim var. Oyun oynarken bunlardan bahsedeceğim. Ben bunlardan bahsedeceğim. Neden video atmadığımı. Çünkü ya bırakmayacağım YouTube kanalımı ya. Ölsem de bırakmam. Bırakırız. Yok. Neyse. Aşçı Mike almış. Öncelikle video atmama sebebimden başlayalım. Ya, hastanedeydim arkadaşlar. Bu kadar uzun süredir mi diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar uzun süredir hastanedeydim. Şimdi hastaneden döndüm. Daha dün olduk taburcu. Sebebi ne? Neden hastanede kaldım? Çünkü arkadaşlar ben bundan birkaç gün önce çok hastaydım. Nedenini de bilmiyorduk. Sonrasında hastaneye gittik. Sonuçları bekliyorduk. Hastanede kustum. Neyse, uzatmayacağım. Sonra benim şeker komasına girdiğim öğrenildi. O yüzden de yaklaşık 1,5 haftadır üzülerek söylüyorum ki hastanedeyim. Bismillah. Böyle bu yüzden video atamıyorum. Düzenli video atmıyorum. Evet, çok iyi biliyorum düzenli video atamadığımı. Tekrardan sizden özür diliyorum. Düzenli video atacağıma söz veriyorum. Artık düzenli video atmazsam bilin ki bir sorun var. Bir sorun olmadığı sürece düzenli video atmaya devam edeceğim. Mesela bugün YouTube'a 2 video atmayı düşünüyorum. İkinci videom da akşam saat 6'da yayınlanabilir. Ya da direkt şimdi yayınlarım. Bu videodan birkaç dakika sonra yayınlarım.
Çünkü ben YouTuber'ım. Evet. Hesabımdaki gelişmelerden bahsedelim birazcık da. Çok şey oldu. Değişik oldu. Hesabımdaki değişmeler arkadaşlar. Bana karakter çıktı arkadaşlar. Bir tane. Frank. Sonunda çıktı. Sonunda. Artık illallah etmiştim yani. Frank çıkmasını istemiyordum. Fakat sonunda çıktı. Ana, adamın interneti koptu büyük ihtimalle. Onluk bir %100 birinci olacak. O yüzden ondan birazcık uzak duracağım. Şu Emz'e biraz odakla. Oo. Bir de bana rush atıyor. Arkadaşlar yakında PUBG videoları atmayı düşünüyorum. Korona geçsin, çift kişilik videolar da gelecek. Buna size dair yine söz veriyorum. Canlı yayınlarda da ara verdim. Yaklaşık 1,5 aydır canlı yayın yapmıyorum. Bunu da biliyorum. Onlara da en kısa sürede başlayacağım. Fakat çok uzun sürede teknolojiyle durmak kötü bence. Teknolojiyle ilgilenmek. Evet, gelin bakalım hesabımdaki değişikliklere göz atalım. Gördüğünüz gibi en son videomda Jackie çıkmıştı. Jackie burada. 315 kupa. Oynamıyorum. Frank çıkardım. Bununla da oynuyorum. Hala oynuyorum. Şimdi Rico oynuyorum arkadaşlar. Video kısa bir ara vereceğim videoya. Yani donduracağım. Şu yaptığım görevlerden sonra bakalım sonraki görev neymiş arkadaşlar. Sonraki görev büyük kutu ve savaş kutusuymuş. Tamam arkadaşlar. Sonraki görevde görüşürüz diyorum size. Yani bittiğinde sonraki görev. Bay bay. Evet arkadaşlar döndüm. Gördüğünüz gibi ikisini de yaptım. Evet. Büyük kutumuzu açalım. Karakter çıkmayacağını bildiğim halde açıyorum.
Hedefimi söyleyeyim mi size? Bu sezon Gale'yi alıyorum arkadaşlar. Gale'yi alacağım bu sezon. Onun kesin değilim. Bakalım görevlerime bayağı bir artmış. Kazanç çift hesaplaşma modunda sağ. Kaç 100.000 puan iyileş. Çift hesaplaşma modunda savaş. 100.000 puan iyileşmek için ne yapacağız sizce arkadaşlar? En çok canı olan karakteri alacağız. Bu da El Primo olduğu için. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yani bu görevi de tamamlayayım. Geliyorum. Bir dakika. Allah olmadı arkadaşlar. Bug'da kaldı. Demek ki bu görevi sizle beraber yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu görev böyle yapılacak. Yük topladık. Okey. Ortaya dalmıyorum. Dalıyorum ya da. Neden? Çünkü ben El Primo'yum. Al şunları, tamam. Şu anda 10.000 canım var. Ne yapacağım arkadaşlar? 10 kere yani şu gazla çıkıp gireceğiz. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Ben de yapıyorum. Çok seviyorum bu taktiği yapmayı. Evet, şimdi dolmasını bekliyoruz canımızın. Arkadaşlar bunlar böyle. Bu işler böyle. Çakallık yaparak oynayacaksınız. Evet. Böyle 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 böyle. Gaz 1600 vuruyor bir yerden sonra. Bu da geçtiğimiz güncellemede gelmişti. Ben çok şaşırdım. Nasıl geldi diye. Aslında geçtiğimiz güncellemede gelmedi. Ondan daha önce gelmişti. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Ya ben non-live zamanlarımda, yani Gale daha gelmeden önce gelmişti arkadaşlar. Bugün acaba o mega kutuyu açabilir miyim? Muhtemelen açamayacağım ama ben sizin için açmayı deneyeceğim. Bu akşam gelecek videomda büyük ihtimal olur. Mega kutu açma videosu olacak. Bundan eminim.
The show must go on.
Bir vur. Ah. Ulti atacaktı. Tamam arkadaşlar. Bakalım görevimiz ne kadar yerine gelmiş. 41.000 gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir çakallık var. Ben bu görevi de yerine getireyim. Dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu görevimi de yerine getirdim başarılı bir şekilde. Evet. Çok seviyorum çakallığı ya. 51 yazdı. Çıkmadı karakter. Dert etmiyoruz arkadaşlar. Karakter çıkmasına gerek yok. Biz Gale'ı alacağız. Ne? Gale'ı alamam. Doğru. Aga be. Arkadaşlar. Kaç istiyormuş? Ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın demiş. Royal Pass ödülleri. Oha ya. Gale alamıyormuşum. Arkadaşlar alamıyorum. Ben daha yeni uyandım da. Neyse dert etmeyeceğim. Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.